Arkadaşlar, ben Park Garaj'dan Aydoğan Doğan. Yeni bilgi, yine bilgi. Uzun zamandır video çekmiyordum. Dedim tekrardan başlayayım. Teknik verilerle. Şimdi bu aracımızda şöyle bir sıkıntı var. Debriyaj ayırmıyor. Baskı balata değişti ama yine de ayırmıyor. İç merkez dediğimiz merkezi değiştireceğiz. Bu merkez nasıl değişiyor? Kısa bir bilgi vereceğiz. Onunla ilgili. İlk önce şöyle anlatayım. Buradan su bidonu söküp kenara koyuyoruz. Bunun burada bir sekmanı var. Şu sekmanı çıkartacağım ve burada pistonu geri çekeceğim. Ben içeriden şeyi söktüm, merkezi. Ona göre bakacağız. Sekmanı çıkarttık yerinden. Şu şekilde buradan çıktı. Merkez burada. Tam odaklanamadım oraya ama o öyle bir şey işte. Birazdan iç kısmı çekeceğiz. Şimdi aracın iç kısmında da <clears throat> şurada ben civataları söktüm. Görüyorsunuz. Burada iki tane 12-13'lük civatası var. Bunları söktüm. Şöyle göstereyim. Merkez iç tarafta. Şöyle net gözükmüyor herhalde. Biraz takıp sökmesi zor olan bir zımbırtı. Burada iki tane civata var, onu söktük. Debriyaj pedalına giren beyaz plastik var. Onu da çıkarttık. Birazdan merkezi çıkartacağız. Tamam. Tabi böyle sırt üstü falan yatmazsa çok zor oluyor benim gibi göbekli ve yaşlı birinin. Değil mi? Evet, merkezimizi boşa çıkarttık. Yerinden çıkartıyoruz. Çıkartabilirsek tabi. Bu da var. Evet. Merkezimiz bu arkadaşlar. Üst merkez, iç merkez, herkes bir şey söylüyor. Ben buna iç merkez diyorum, içeride olduğu için. Yenisi de burada. Birazdan yenisinin montajını yapacağım. Bunun sıkıntıları ne? Onu anlatayım size. Debriyaj baskı balatayı değiştirdiniz. Yine de ayırmıyorsa, pompalayıp vitese geçiyorsa bu tam görevini görmüyordur. Basınç vermediği için baskı balataya, bilyeye debriyaj ayırmaz. Bunu belli bir periyotlarda değiştirebilirsiniz.